Herkese merhabalar, hayırlı cumalar. 25 Şubat 2022 Cuma günü aktüel turunu başlayalım. BİM'de şöyle ürünlere bakalım ve fiyat incelemesine geçelim. Lav'ın 3 katlı sunumluğu var. Fiyatı da 34,90 liraya geliyor. Böyle bir ürün bu şekilde. Ebatı çok büyük değil bu ürünün. Devam edelim. Şöyle Lav'ın çay bardağı seti var. 12 parça. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle modelini detaylı olarak açarak gösterelim. Şöyle lila tonlarında alt tabağı var. Deseni gayet güzel. Fiyatı da 59,90 liraya geliyor. 12 parça desenli bu ürünün fiyatı böyle. Hemen kapatıp detaylı olarak diğer ürünlere bakalım. Şöyle tekrardan fiyatını gösterelim. Şöyle hemen kaşıklıklar var. Bunlara da bakalım. Beyaz ve gri renkte var. Fiyatı da 19,90 liraya geliyor bu ürünün. Fiyatlar da bu şekilde 19,90. Hemen şöyle blender'ı göstermek istiyorum. Hemen şöyle çevirelim. Fakir markasına ait 1000 watt gücünde bu ürün. El blender'ın fiyatına bakalım hemen. Fiyatı 249 liraya geliyor. Şöyle çelik ürünler var tencere olarak. 16 santim genişliğinde. Alt kısmı da böyle. Fiyatına da bakalım. 69,90 liraya geliyor. Bu çelik tencerenin fiyatı mini boyda. Şöyle çerezlikler var plastik olarak 2,5 lira, elma desenli. Şöyle meşrubat bardakları var. Üçlü olarak satılıyor. 27,90 liraya geliyor. Başucu sürahisi var. 19,90 liraya. Bu ürünü de açıp sizlere detaylı olarak gösterelim. Gayet güzel bir ürün. Hemen şöyle kapağını çıkaralım. Ürün böyle. Farklı desenlerde var. Fiyatı da 19,90 lira. Şöyle hemen bırakıp sahanı göstermek istiyorum. Fiyatı da 49,90 liraya geliyor bu sahanın. Bu şekilde 20 santim genişliğinde. Şöyle baharatlık seti var dörtlü olarak. Bunun fiyatını da hemen sizlere söyleyelim. 59,90 liraya geliyor. Mermer desenli bir kapağı var. Fiyatı da böyle. Şöyle Philips'in ütüsü var. 399 liraya geliyor. Şöyle demliği göstermek istiyorum. Porselen Kütahya'nın bir ürünü. Hemen çıkaralım. Şöyle açacağım sizler için.
Dekorlu porselen demlik olarak geçen bu ürünün fiyatını tekrardan belirtiyorum. 59,90 liraya geliyor. Bu ürün gayet güzel. Devam edelim. Hemen sonrasında şöyle blender setini gösterelim. Bu şekilde 4 yıl garantili 1000 watt gücünde, fiyatı da 229 lira. Şöyle cezveler var. Cam olarak iki taraflı dökme noktaları var. Bu ürünün böyle bir güzelliği var. Hemen açıp bunu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi iki taraftan kullanabilirsiniz. 49,90 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da gayet güzel bir ürün. Hemen şöyle yine devam ediyorum. İkili koltuk arası bardak tutucusu var. Bunu da gösterelim. Fiyatlar 44,90 lira bu üründe de. Hemen banyo paspaslarını göstermek istiyorum. İki farklı renk seçeneği var. Fiyatı da 34,90 liraya geliyor. Banyo paspasının fiyatı böyle. Şöyle hemen ahşap feneri göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 69,90 lira. Şöyle altılı çay bardakları var Paşabahçe'nin. Buna da bakalım sizlerle birlikte. Şöyle hemen ürünü açıyorum ve detaylı olarak bakacağız. Hemen çıkaralım. Bu şekilde bir modeli var. Fiyatı 24,90 liraya geliyor bu ürünün de. Çok büyük ebatlarda bir ürün değil ama güzel, gayet fiyat performans olarak iyi. Şöyle ışıklar var. Bunun da fiyatına bakalım. 89,90 liraya geliyor. Karma oyuncaklar var. Bunları da gösterelim. Fiyatına da bakalım. 29,90 lira. Şöyle bir tren var. Lokomotif olarak geçiyor. 39,90. Işıklı sesli uçak var. Onu da sizlere çıkaracağım. Hemen şimdi detaylı olarak bakalım. Böyle bir ürün. Fiyatı da 99,90 liraya geliyor. Devamında şöyle hemen alışveriş seti var. Hafıza oyunu olarak. Bunun da fiyatı 22,90 lira. Şöyle hemen devam edelim. Şeffaf yumurtalığın fiyatı da 13,50 lira. Devam ediyorum hemen sonrasında şöyle hemen bakalım. Raf düzenleyici var.
Bunun fiyatı da 17,90 liraya geliyor. Şöyle bırakalım. Bazaltı için kutular var. Çok amaçlı olarak. Bunların fiyatları da 27,90 liraya geliyor. Böyle farklı renk seçenekleri de var. Şöyle ebatlarını da göstereyim. 50 çarpıya 40 ve 19 santim genişliğinde ürünler. Fiyatlar 27,90 lira. Şunu göstermiştik. Devam edelim sonrasında. Böyle lüks süet sepetler var dikdörtgen küçük boyda. Bunların fiyatları 24,90 liraya geliyor. Hemen şöyle pembe renkteki kutuyu göstermek istiyorum. Mini organizer kutusu ve büyük olanı var bu üründe. Küçüklerin fiyatları 27,90'a geliyor. Büyüklerin fiyatı da 37,90. Şöyle büyük organizeri göstermek istiyorum. Biraz önce gösterdiğim dikdörtgen boyuttaki ürün şöyle 28,90 liraya geliyor. Şöyle ayakkabılık için organizer var. Onun da fiyatına bakalım. 16,90 lira. Şöyle hulçlar var. Boyutu da gayet güzel. Bunun fiyatı da 13,90 lira. Baskılı hulçun fiyatı da 9,90. Küçük bir boyutta. Şöyle hemen raf düzenleyicisi var burada açılmış olarak. Şöyle iki çekmeceli olan ürünü göstermek istiyorum sizlere. Bu ürünün fiyatı 27,90 lira. Devam ettiğimizde çok amaçlı çanta var. Şöyle çıkarayım. Ebatları da bu şekilde 33'e 23, 26 santim. Fiyatı 23,90 lira bu çantanın da. Şöyle 12 bölmeli raf düzenleyicisi var. Çekmece düzenleyicisi 13,90 lira. Başucu düzenleyicisi var 23,90 lira. Şöyle raf düzenleyicisi var. Bunun fiyatı 17,90 lira. Şöyle vakumlu hulçlar var. 3 set olarak 24,90 lira bu ürünün fiyatı da içerisinde 3 adet var. Hemen devam ediyorum. Şöyle bırakıp sonrasında böyle 4 bölmeli dolap düzenleyicisi var. Fiyatı 19,90 liraya geliyor. 24 çarpı 29, uzunluğu da 64 santim genişliğinde, uzunluğunda pardon. Fiyatı da 19,90.
Mini ürünler var düzenleyici olarak. Bunların fiyatı 9.50 liraya geliyor. Küçük boydaki, en küçük boyda. Sonrasında şöyle midi boy var. Akordeon düzenleyicisi 10.50 liraya geliyor. Fiyatlar büyüdükçe ürünlerin fiyatları da artıyor. Bu da maxi olarak geçen ürünü. Bunun fiyatı da 11.50 lira. Boy boy birer lira olarak artış olmuş. Faraşlı fırçayı göstermek istiyorum. 17.90 lira. Böyle bir ürün ikili olarak satılıyor. Fiyatları da burada tek tek yazılmış. Böyle süpürge makinesi var Philips'in. 1299 liraya geliyor. Şöyle bir tuvalet fırçası var. Fiyatı 9.90'a geliyor. Devam edelim. Şöyle bir TV var. Ve öncesinde şöyle temizlik setini gösterelim. 49.90 lira fiyatı bu ürünün. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine fiyatlara böyle detaylı olarak göstermek istiyorum. Şöyle toplar var. İkili olarak satılıyor. Bu ürünün fiyatı da 12.90 lira. Şöyle oyuncak pasta çay setinin fiyatı da 49.90 lira. Hemen ürünü göstereyim, oyuncağı, ve sonrasında TV göstererek videoyu kapatacağım. TV'nin fiyatı da 2299 liraya geliyor. Gösterebildiğim kadar sizlere göstermek istiyorum. TV 32 inç uydu alıcılı bir ürün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.